Nedir bu serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Kaan Ogan. Bugün konumuz MK-677 olacak. MK-677 yani Ibutamoren. Birçok kişi tarafından SARMs sanılıyor. Ama aslında öyle değil. Bu madde büyüme hormonu salgılatıcı bir bileşik ve etkileri oldukça merak ediliyor. Kas kazanımı, yağ yakımı, uyku kalitesi hepsi üzerinde etkili olduğu söyleniyor. Ama gerçekten işe yarıyor mu? Bugün MK-677'nin faydalarını, yan etkilerini ve kullanım detaylarını konuşacağız. Özetle MK-677 nedir? Teknik olarak bir SARMs değil. Büyüme hormonu salgılatıcı bir bileşik. Grelin reseptörlerini aktive ederek vücutta daha fazla büyüme hormonu salgılanmasını sağlar. Aynı zamanda IGF-1 seviyelerini yükseltir. Bu da kas kazanımı ve toparlanmayı destekler. Peki MK-677'nin faydaları neler? Kas gelişimi uzun vadede kas kütlesini arttırabilir. Yağ yakımı metabolizmayı hızlandırarak yağ kaybına destek olabilir. Uyku kalitesi derin uyku süresini artırarak kas iyileşmesine katkı sağlar. Eklem, bağ ve dokular eklem sağlığını iyileştirebilir. Sakatlık riskini azaltabilir. Anti-aging etkisi ise GH ve IGF-1 seviyelerinden kaynaklıdır. Cilt sağlığını ve genel gençlik hissini destekler. Peki yan etkileri nelerdir? Bazı yan etkileri şunlar. Açlık hissini aşırı derecede arttırabilir. Su tutumuna sebep olabilir. Kan şekeri seviyelerini yükseltebilir. Uzun süreli kullanımda insülin direnci riski yaratabilir. MK-677 kullanmayı düşünenler için önemli bir nokta. Tek başına mucize bir madde değil. Beslenme, antrenman, genel sağlık durumu göz önüne bulundurulmalı. Özetle MK-677 kas gelişimi, uyku kalitesi ve eklem sağlığı üzerinde etkili olabilir. Ancak yan etkileri de göz ardı edilmemeli. Kullanmayı düşünenler daha fazla bilgi için beni takip etmeyi ve DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz.